Şimdi başlayacak.
Elif'e bakmıştım da ben.
Aşağı indi.
Neden bana oy verdin?
Vallahi hiç kendi üstüne alınma. Senin için değil, kendim için verdim o oyu.
Demek babaannen senin de canını yaktı. Ona bunu yaptığına göre. Sırf inat olsun diye yani. Ayağını kaydırmak için.
Elif nasıl? Onu yalnız bırakmıyorsun değil mi?
Bana iyi olduğunu söylüyor ama...
Azat, dün gece yaptığın şey kahramancaydı. Ama Elif'e o sözleri vererek iyilik değil, kötülük ettin. Yine merhametine yenik düştün.
Ne yapsaydım? Orada bıraksa mıydım Elif'i?
Başka biri olsaydı da bırakmazdın. Senin için hayat kurtarmaktı sadece. Çünkü sen sevdiğin kadını değil, birini kurtardın, bir canı. Geçen gün söylediklerimde haklıydım.
Ben yapılması gerekeni yaptım.
Senin yerinde başkası olsaydı yine o sözleri verir miydi? Mesela Miran. Ben kendimi öldürecek olsam benim için o sözleri verir miydi?
Onu da Miran'a soracaksın.
Hiç gerek yok. Çünkü cevabı biliyorum. Vermezdi. Onun tarzı da böyle işte. Belki senin Elif'i yakaladığın gibi o da beni çekip alırdı ölümden. Ama o sözleri öleceğini bilse yine de vermezdi.
Ben Miran değilim.
Ben de buna güveniyorum zaten. Belki Elif'le gerçekten mutlu olursunuz.